Korkmaz Karaca ile yazışan iş insanı açıklama yaptı. Sedat Peker ifşa etmişti. Sedat Peker'in, Korkmaz Karaca ile yazışmalarını ifşa ettiği iş insanının Konyalı Tamer Öz olduğu ortaya çıktı. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Öz, kendisine, yazışmaları yalanla, diye baskı yapıldığını ancak yalanlamayacağını belirtirken, daha önce tasdik etmiş olduğum konuşma dökümlerini tüm baskı ve taleplere rağmen yalanlamayacağımı tüm kamuoyu tarafından bilinmesini isterim, ifadelerini kullandı. Suç örgütü lideri Sedat Peker, Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politikaları Kurulu üyesi Korkmaz Karaca'nın, hakkında kara para aklama suçlaması bulunan firari iş insanı Sezgin Baran Korkmaz'ın otomobilini kullandığını dile getirmişti. Karaca da iddiayı doğrulamıştı. Peker, Korkmaz Karaca'ya ait olduğunu iddia ettiği WhatsApp yazışmalarını, Süslü Süleyman'ın kankası Korkmaz Karaca, çevrendeki seni arayan dostlarına ben Sedat Peker'le görüşmek için haber göndermedim deyip yeminler ediyormuşsun. Bu yüzden Konya'daki iş adamıyla yaptığım WhatsApp yazışmalarının bir tanesini yayınlamak zorunda kaldım, notuyla paylaşmıştı. Yazışmada Karaca'nın bir kişiye, reis ile görüşmesinin haftaya kalacağını söylediği görülüyor. İşte yazışma. Sedat Peker'in, Korkmaz Karaca ile yazışmalarını ifşa ettiği iş insanının Konyalı Tamer Öz olduğu ortaya çıktı. Tamer Öz sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Kendisine, yazışmaları yalanla, diye baskı yapıldığını ancak yalanlamayacağını belirten Tamer Öz, daha önce tasdik etmiş olduğum konuşma dökümlerini tüm baskı ve taleplere rağmen yalanlamayacağımı tüm kamuoyu tarafından bilinmesini isterim, dedi. Daha birçok mesajı ve sesli mesajı var. Yazışmaların 2018 yılına ait olduğunu söyleyen Tamer Öz, paylaşılan görüşme 2018 yılına ait. O günlerde Korkmaz Karaca'nın bir sıkıntısı vardı. Bana sürekli Sedat Peker ile görüşmek istediğini iletti. Daha sonra görüşüp görüşmediğini bilmiyorum. Fakat Sedat Peker'in tesbihini elinden düşürmüyordu. Daha birçok mesajı ve sesli mesajı da var, dedi. Korkmaz Karaca'nın AK Parti'deki yükselişin sebebi nedir, sorusuna Tamer Öz şu cevabı verdi. Kaset olayından sonra AK Parti'ye geçti. AK Parti gençlik kollarında yıllarca hizmet eden biri bile bu kadar hızlı yükselemez. Deniz Baykal'ın birinci adamıydı. Ancak ne olduysa bir anda basamakları apar topar çıktı. Kaset olayından sonra AK Parti'ye geçti. Korkmaz Karaca'nın Hadi Özışık, Süleyman Özışık'la kankadır. Süleyman Soylu, Mehmet Ağar ile arası çok iyidir. Zor günlerde yüz çeviren namussuzdur. Asla korkmadığını söyleyen Tamer Öz kendisinin de daha önce AKP'li olduğunu belirterek, Sedat Peker'den dolayı başımıza gelebilecek her şeye razıyız. Bu zor günlerde yüz çeviren namussuzdur.
Biz haksızlığa karşıyız. Daha önce AK Parti'de benim de görevim vardı. Ancak biz bu haksızlığa karşıyız, ifadelerini kullandı. İşte Öz'ün o paylaşımı.